Yedi Krallık, Nehir Toprakları. Üç dişli Mızrak Nehri ve onun üç büyük vasal akıntısı tarafından sulanan topraklarda hem şan hem de trajediyle dolu çok tarih yazıldı. Boğaz'dan Karasu kıyılarına ve doğuda vadinin sınırlarına kadar uzanan nehir toprakları Westeros'un atan kalbidir. Yedi Krallık'ta başka hiçbir ülke bu kadar çok savaş görmedi. Bu kadar çok küçük kral ve kraliyet hanedanı yükselip alçalmadı. Bunun nedenleri açıktır. Zengin ve bereketli nehir toprakları, Dorne dışında Yedi Krallık'taki diğer tüm alemlerle sınır komşusudur. Ancak istilayı caydırmak için çok az doğal sınır vardır. Üç dişli mızrağın suları, toprakları yerleşim, tarım ve fetih için olgunlaştırırken, nehrin üç kolu barış zamanında ticareti ve seyahati teşvik eder ve savaş zamanlarında hem yol hem de bariyer görevi görür. Üç dişli mızrağın bölge için önemi, Kara Hera'nın büyük babası Kral Harwin Hoare, Fırtına Kralı Eric ile nehir toprakları için savaştığında hiç bu kadar net olmamıştı. Demir doğumlu yağmacılar nehirler üzerinde hakimiyet kurmayı başardılar ve onları hızlı bir şekilde kuvvet taşımak için kullandılar. Fırtına Kralı en ağır yenilgisini Adil Pazar yakınlarındaki Mavi Çatal geçidinde aldı. Burada uzun gemiler Eric'in sayıca üstünlüğüne rağmen demir doğumluların geçidi ele geçirmesinde belirleyici oldu. Üç dişli mızrağın üç dalı nehir topraklarına adlarını verir. Batıdaki dağlardan aşağı yuvarlanan, çamur ve alüvyonla renklenen kızıl çatal, boğaz bataklıklarından yosunlu sular çıkan yeşil çatal ve adını pırıl pırıl kaynaktan beslenen akışının saflığından alan mavi çatal. Geniş suları malların nehir topraklarından geçtiği yollardır ve bir mil veya daha fazla uzayan sırıklı tekne sıralarının görülmesi bilinmez değildir. Nehir topraklarında hiçbir zaman bir şehir olmadı. Bu garip görünse de, gerçi büyük pazar kasabaları yaygındır, muhtemelen bölgenin huysuz tarihi ve geçmişin krallarının vermiş olabilecek imtiyazları reddetme eğilimi nedeniyledir. Bazı tuz çukurları veya Lord Horraway'in kasabası veya adil pazar genişlemek için ayrılmıştır. İlk insanların Westeros'ta hüküm sürdüğü uzun yüzyıllar boyunca nehir topraklarında sayısız küçük krallık yükseldi ve düştü. Efsane ve şarkılarla iç içe geçmiş ve işlenmiş tarihleri, eylemleri yıpranmış taşlara yazılı olan ve şimdi bile Hisar'da anlamları tartışmalı olan birkaç efsanevi kralın ve kahramanın adları dışında büyük ölçüde unutulmuştur. Bu nedenle şarkıcılar ve hikaye anlatıcıları Güçlü Artos, Budala Florian, Dokuz Parmak Jack, Cadı Kraliçe Shira ve Tanrı Gözü'nün Yeşil Kralı'nın renkli hikayeleriyle bizi eğlendirebilirken, bu gibi şahsiyetlerin varlığı ciddi bir alim tarafından sorgulanmalıdır.
Nehir topraklarının gerçek tarihi Andalların gelişiyle başlar. Doğudan gelen bu fatihler Dardeniz'i aşıp vadiyi süpürdükten sonra uzun gemilerini üç dişli mızrağa ve onun üç büyük kolunda yelken açarak orayı kendilerinin yapmak için harekete geçtiler. O günlerde görünüşe göre Andallar daha sonraki Septonların kral olarak adlandıracağı reislerin arkasında gruplar halinde savaştı. Ülkelerini nehirlerin suladığı birçok küçük kralı parça parça ele geçirdiler. Şarkılar bize yıllar boyunca Bakire Havuzu'nun düşüşünden ve çocuk kral Cesur Florian'ın ölümünden, Lord Derry'nin üç oğlunun Andal Savaş Lordu Lord Varian Wyrmbrand ve şövalyelerini bir gün ve bir gece boyunca durdurduğu ve kendileri düşmeden önce yüzlerce kişiyi öldürdüğü Dul Geçidi'nden bahseder. Beyaz Orman'da sözde ormanın çocuklarının çukur bir tepenin altından çıkıp Andal kampına yüzlerce kurt gönderdiği ve hilal ayın ışığı altında yüzlerce adamı parçaladığı geceyi, Taşçet'in Bracken'ları ile Kuzgun Ağacın Blackwoods'larının istilacılara karşı ortak bir neden oluşturdukları, ancak 777 Andal şövalyesi ve kalkanlarında inançın yedi köşeli yıldızını taşıyan yedi rahibin hücumunu. Yedi köşeli yıldız, önlerinde kalkanlar ve sancaklar üzerinde taşınan, cübbelerine işlenmiş, bazen etlerine kazınmış olarak Andalların gittiği her yere gidiyordu. Yediler için duydukları şevk içinde fatihler, ilk insanların eski tanrılarını ve ormanın çocuklarını iblislerden biraz daha fazlası olarak gördüler ve onlar için kutsal olan büvet ağacı korularına çelik ve ateşle saldırdılar. Buldukları her yerde büyük beyaz ağaçları yok ettiler ve oyulmuş yüzlerini kestiler. Yüce Yürek denilen büyük tepe, onlardan önce ormanın çocukları için olduğu gibi ilk insanlar için de özellikle kutsaldı. Yedi Krallık'ta görülmüş, en eski dev büvet ağaçlarından oluşan bir koruyla taçlandırılmış Yüce Yürek, hala çocukların ve onların yeşil görenlerinin meskeniydi. Andal Kralı akraba katili Erik tepeyi çevrelediğinde çocuklar kuzgun bulutlarını ve kurt ordularını çağırarak tepeyi savunmak için ortaya çıktılar. Ya da efsane bize öyle söylüyor. Yine de ne diş ne de pençe, yeşil görenleri, canavarları ve ilk insanları aynı şekilde katleden ve yüce yüreğin yanında bir ceset tepesini yarı yarıya yükselten Andalların çelik baltalarıyla boy ölçüşemezdi. Ya da şarkıcılar bizi buna inandırdılar. Gerçek tarih aksini öne sürerek çocukların Andallar Dardeniz'i geçmeden çok önce nehir topraklarını terk ettiğini söylüyor. Ama nasıl olduysa koru yok edildi. Bir zamanlar büvet ağaçlarının olduğu yerde bugün sadece kütükler kaldı.
Eric'in adı eski tarihlerdeki en karanlık isimlerden biri olsa da gerçekte var olup olmadığı merak edilebilir. Ali Üstad Peristan, Eric'in aslında bir isim değil de bir Andal unvanının yozlaşması olabileceğini öne sürer. Peristan, tarih üzerine bir değerlendirme adlı eserinde daha da ileri giderek bu isimsiz Andal reisinin Andalları satılık asker olarak kullanan nehir kralının rakibinin emriyle ağaçları kestiğini söyler. Andalların önünde duran nehir krallarının sondan bir önceki ve en büyüğü Mavi Çatal'ın kıyısındaki bir tepede eski taş adlı büyük bir kaleden hüküm süren adaletin çekici Mat hanesinden 4. Tristifer'dı. Şarkıcılar bize onun işgalcilere karşı 100 savaş verdiğini ve bunların 99'unu kazandığını, ancak 7 Andal kralının ittifakına karşı savaşa gittiğinde 100. de düştüğünü söylüyor. Yine de şarkılarda 7 kralın olması uygun görünüyor. Muhtemelen bu, rahipler tarafından bir dindarlık dersi olarak uydurulmuş başka bir hikayedir. Matlardan önce neredeyse onlar kadar güçlü başka krallar da vardı. Bu tarihlerde Fisher'ların nehir kraliyetlerinin ilk ve en eski hattı olduğu söylenir. Diğerlerine göre ise ikinci haneden olarak kabul edilirler ve Peacedale'daki antik manastırda bulunan nehir yıllıkları parçaları üçüncü olduklarını öne sürer. Blackwoods'lar ve Bracken'lar kahramanlar çağının çeşitli zamanlarında nehir topraklarına hükmettiklerini iddia ederler. Matlar nehir topraklarını öncekilerden daha fazla birleştirmeyi başardılar. Ancak saltanatları uzun sürmedi. Adalet çekicinin yerini oğlu 5. Tristifer veya son Tristifer aldı ve Andal dalgasını durduramadı ve kendi halkını bir arada tutmayı bile başaramadı. Eski taşları deviren ve son Tristifer'ı katleden Andal kralları ilk insanların geri kalan soylularıyla evlendiler ve diz çökmeyenleri katlettiler. Kavgacı, savaşçı bir halk olan Andallar nehir topraklarını kendi aralarında paylaştılar. Andal fatihleri egemenlik için birbirleriyle savaşmaya başlamadan önce ilk insanların son krallarının kanı henüz kurumuştu. Pek çok lord kendisini nehirlerin ve tepelerin kralı veya üç dişli mızrak kralı olarak adlandırsa da bu önemsiz hükümdarlardan herhangi birinin bu ünvanlara layık olacak kadar nehir topraklarına hakim olması için yüzyıllar geçmesi gerekti. Tüm nehir topraklarını egemenliği altına alan Andal krallarının ilki, iki kadim düşman Blackwood'lar ve Bracken'lar arasındaki bir buluşmadan doğan bir piçti. Çocukken herkes tarafından hor görülen Benedict Nehir. Ama çağının en büyük savaşçısı Sir Cesur Benedict oldu. Savaştaki hüneri ona hem annesinin hanesinin hem de babasının desteğini kazandırdı ve çok geçmeden diğer nehir lordları da ona diz çöktü.
Venedik'in üç dişli mızrağın son küçük krallarını devirmesi 30 yıldan fazla zaman aldı. Ancak sonuncusu da boyun eğdiğinde kendisi bir taç taktı. Kral olarak Adil Benedik olarak tanındı. Bu isim onu o kadar memnun etti ki Pitt soyadını bir kenara bırakıp hane adı olarak Jasmine'ı aldı. Sert olduğu kadar bilgeydi de. 23 yıl hüküm sürdü ve topraklarını Bakire Havuzu ile Boğaz'a kadar genişletti. Başka bir Benedik olan oğlu 60 yıl boyunca Gölgeli Vadi, Rosby ve Karasu'dan Nehir Diyarı'na kadar hüküm sürdü. Günlüklerin bize anlattığına göre Jasmine hanesi nehir topraklarını yaklaşık 300 yıl boyunca yönetmiştir. Demir Adalar'ın kralı Kurt Hor, Kral II. Bernard'ın oğullarını Pike'da tutsakken öldürdüğünde soyları sona erdi. Demir doğumlulara karşı umutsuz bir intikam savaşına kışkırtılan babaları onlardan uzun süre sağ kalamadı. Bunu başka bir anarşi ve kan dökme dönemi izledi. Cesur Benedik'in ördüğü krallık bir kez daha parçalandı ve yüzyıllık çatışma Blackwood, Bracken, Vance, Mallister ve Sheldon hanelerinden küçük kralların üstünlük için birbirleriyle mücadele ettiğini gördü. Bu mücadelelerin beklenmedik galibi Lord Torrens Teague'ti. Batı topraklarına yaptığı cüretkar bir saldırıda bir servet dolusu altını ele geçiren ve bu serveti Dardeniz'den çok sayıda paralı askeri getirtmek için kullanan doğumu belirsiz bir maceraperestti. Hepsi de tecrübeli savaşçılar olan bu askerlerin kılıçları fark yarattı. Ve Teague, 6 yıl süren savaşın ardından Bakire Havuzu'nda üç dişli mızrağın kralı olarak taç giydi. Bununla birlikte ne Kral Torrens'ın ne de varislerinin tahtlarında güvenli bir şekilde oturmadıkları söylenir. Teague'ler o kadar az seviliyordu ki ihanet durumunda üç dişli mızrağın tüm büyük evlerinin oğullarını ve kızlarını saraylarında rehine olarak tutmak zorunda olduklarına hükmettiler. Buna rağmen 4. Teague hükümdarı, eğer kralı Kral Theo, tüm saltanatını at üstünde geçirmiş, şövalyelerini bir isyandan diğerine sürüklerken her ağaca rehineler asmıştır. İlk insanlarda olduğu gibi Andal Nehir Krallarının hanedanları da genellikle kısa ömürlü oldu. Çünkü düşmanları diyarlarını her yandan kuşatmıştı. Adalardan gelen demir adamlar batıdaki kıyılarına baskın düzenlerken basamak taşları ve üç kız kardeşlerden gelen korsanlar da doğuda aynısını yaptı. Batılılar yağmalamak ve fethetmek için Kızıl Çatal'ın karşısındaki tepelerden aşağı indi ve vahşi tepe kabileleri kadınları yakmak, yağmalamak ve kaçırmak için Ay Dağları'ndan çıkıp geldi. Menzilin lordları güneybatıdan canları ne zaman isterse Karasu'nun karşısına demir şövalye sütunları gönderdiler. Güneydoğu'da her zaman altın ve şan için yanıp tutuşan fırtına krallarının toprakları uzanıyordu.
Üç dişli mızrağın tüm uzun tarihinde yüzlerce hükümdarın yönetimi altında nehir halkının komşularından en az biriyle savaş halinde olmadığı neredeyse hiçbir zaman yoktu. Bazen aynı anda iki, hatta üç cephede savaşmak zorunda kalıyorlardı. Daha da kötüsü, nehir krallarının çok azı kendi lordslarının sancaktarlarının tam desteğini almıştı. Düşmanlıkları, topraklarını sulayan nehirler kadar derin olan üç dişli mızrağın lordları, eski yanlışların ve geçmiş ihanetlerin anılarını çoğu zaman bir kenara bırakmıyordu. Zaman zaman bu nehir lordlarından biri veya daha fazlası kendi krallarına karşı bazı istilacılara katılırdı. Gerçekten de bazı durumlarda yabancıları nehir topraklarına getiren, düşmanlarına karşı yardım etmeleri için onlara topraklar, altınlar veya kızlar teklif eden de bu lordslardı. Birçok nehir kralı bu tür ittifaklar tarafından devrildi ve her yeni savaş sadece bir sonrakini zemin hazırlamaya yaradı. Geriye dönüp bakıldığında istilacılardan birinin kalıp nehir topraklarını kendi toprakları olarak talep etmesinin an meselesi olduğu açıkça görülebilir. Bunu ilk yapan Fırtına Kralı 3. Arlan Durrandon'dı. Teague hanesinden Humphrey o günlerde nehirlerin ve tepelerin kralıydı. Dindar bir hükümdar olarak nehir toprakları boyunca birçok sept ve ana evi kurdu ve krallığında eski tanrılara tapınmayı bastırmaya çalıştı. Bu, kuzgun ağacın ona karşı ayaklanmasına neden oldu. Çünkü Blackwood'lar yediği asla kabul etmemişti. Atranta'nın Vance'leri ve Nehirova'nın Tully'leri de isyanda onlara katıldı. Lord Roderick Blackwood yardım için fırtına burnunu gönderdiğinde inanç militanının kılıçları ve yıldızları tarafından desteklenen Kral Humphrey ve sadık adamları onları ezmek üzereydiler. Kral Arlan, Lord Roderick'in kızlarından birini Kuzgun Ağacın Tanrı korusundaki büyük ölü büvet ağacının altında eski ayinlerle evlendirdiği için Lordluğu Durrandon hanesine evlilik yoluyla bağlıydı. 3. Arlan yanıt vermekte gecikmedi. Tüm sancaktarlarını çağıran Fırtına Kralı, Karasu koyundan büyük bir orduya önderlik ederek Kral Humphrey ve ona sadık olanları bir dizi kanlı savaşta yendi ve Kuzgun Ağaç kuşatmasını kaldırdı. Roderick Blackwood ve Elston Tully, Lord Bracken, Darry, Smallwood ve her iki Lord Vance ile birlikte çatışmada düştü. Kral Humphrey, kardeşi ve şampiyonu Sir Damon ve oğulları Humphrey, Hollis ve Tyler, seferin son savaşında hem Blackwood'lar hem de Bracken'lar tarafından talep edilen topraklarda annenin memeleri denen iki tepenin altında yapılan kanlı bir çatışmada can verdiler. O gün ilk ölenin Kral Humphrey olduğu yazılıdır. Varisi Prens Humphrey tacını ve kılıcını aldı. Ancak kısa bir süre sonra öldü. Bunun üzerine ikinci oğlu Hollis da aynısını yaptı. Ancak o da öldürüldü. Ve böylece son nehir kralının kanlı tacı bir öğleden sonra içinde oğuldan oğula ve nihayet Kral Humphrey'nin kardeşine geçti. Güneş battığında Teague evi, nehirler ve tepeler krallığı ile birlikte tamamen yok olmuştu.
Öldükleri savaş bundan sonra Fırtına Kralı 3. Arlan'ın ve onun fırtına topraklarının katlettiği ve bazıları saatlerce bile değil dakikalarca hüküm süren 5 Nehir Kralı'nın onuruna 6 Kralın Savaşı olarak anıldı. Fırtına burnunda görev yapan üstadlar tarafından bulunan ve daha sonraki yüzyıllarda Kuzgun Ağaç'tan çıkan bazı mektuplara göre 3. Arlan kuzeye ilerlediğinde nehir topraklarını kendisi için talep etme niyetindeydi. Bunun yerine de iyi babası Lord Roderick'in şahsında tacı Blackwood hanesine geri vermeyi planlıyordu. Ancak Lord'un savaşta ölmesi bu planları alt üst etti. Çünkü Kuzgun Ağacın varisi 8 yaşında bir çocuktu ve Fırtına Kralı Lord Blackwood'un hayatta kalan kardeşlerini ne seviyor ne de onlara güveniyordu. Görünüşe göre Kral Arlan, Roderick Blackwood'un en büyük çocuğu olan iyi kalpli kızı Shira'yı kendi oğlunun yanında hükümdar olarak taçlandırmayı kısa bir süre düşünmüş, ancak Nehir Lordsları bir kadın tarafından yönetilmeye karşı çıkmış ve majesteleri de nehir topraklarını kendi topraklarına katmaya karar vermiştir. Ve böylece Nehir Lordsları her nesilde en az bir kez fırtına burnuna karşı ayaklansalar da 300 yıldan fazla kalacaklardı. Pek çok haneden bir düzine sahtekar, Nehir Kralı veya Üç Dişli Mızrak Kralı tarzını benimseyecek ve fırtına topraklarının boyunduruğunu kırmaya yemin edecekti. Hatta bazıları başardı. 2 hafta boyunca, bir ay dönüşü, hatta bir yıl. Ama tahtları çamur ve kum üzerine inşa edilmişti. Ve sonunda yeni bir ordu onları devirmek ve üzerlerine oturmaya cüret eden adamları asmak için fırtına burnundan gelecekti. Böylece Lucifer Jasmine, Yalancı Lucifer, Mark Matt, Deli Ozan, Lord Robert Vance, Lord Peter Mallister, Lady Jane Nutt, Piç Kral Sir Adam Nehir, Adil Pazar Köylü Kralı Pate ve eski taş şövalyesi Sir Lyman Fisher ve bir düzine kişi daha geçti. Fırtına burnu nehir topraklarını nihayet ele geçirdiğinde paramparça olmuştu. Onu bozan nehir lordu değil, üç dişli mızrak topraklarının ötesinden gelen rakip bir fatihti. Demir Adaların kralı Sertel olarak anılan Harwin Hoare. 100 uzun gemiyle Demir Adam körfezini geçen Harwin'in kuvveti, deniz gözcüsünün 40 fersah güneyinde karaya çıktı ve adaların şarkıcılarının hala kutsadığı bir başarı ile gemilerini omuzlarında taşıyarak iç kısımlara, Mavi Çatal'a yürüdü. Demir doğumlular nehirlerde bir aşağı bir yukarı hareket ederken, istedikleri gibi yağmalayıp baskınlar yaparken nehir lordsları onların önünden geri çekildi. Ya da çoğunun nefret ettiği bir kral adına savaşı göze almak istemeyerek kalelerine sığındı. Silaha sarılanlar vahşice cezalandırıldı.
Semval Nehir adında genç ve cesur bir şövalye, Nehirova Lordu Tommen Tully'den küçük bir ordu toplayıp Kral Harwin'i Tümsek Taşı'nda karşıladı. Ama Sertel hücuma geçince hatları paramparça oldu. Yüzlerce kişi kaçmaya çalışırken boğuldu. Semval Nehir'in kendisi ikiye bölündü ki böylece vücudunun parçaları ebeveynlerinin her birine teslim edilebilsin. Lord Tully, Nehirova'yı savaşmadan terk etti ve tüm gücüyle Kuzgun Ağaç Kalesi'nde Lady Agnes Blackwood ve oğullarının yönetiminde toplanan orduya katılmak için kaçtı. Ama Lady Agnes, demir doğumluların üzerine ilerlediğinde kavgacı komşusu Lord Lothar Bracken tüm gücüyle onun arkasından saldırdı ve adamlarını kaçırdı. Lady Agnes'ın kendisi ve iki oğlu yakalandı ve oğullarını çıplak elleriyle boğarken anneyi izlemeye zorlayan Kral Harwin'e teslim edildi. Yine de Lady Agnes, eğer masallar doğruysa ağlamadı. "Başka oğullarım var," dedi Demir Adalar Kralı'na. "Kuzgun ağaç, siz ve sizinkiler yıkılıp yok edildikten çok sonra da varlığını sürdürecek. Soyun kan ve ateşle bitecek." Muhtemelen bu kehanet konuşması bir şarkıcı ya da hikaye anlatıcısı tarafından hikayeye sonradan eklenmiş bir uydurmadır. Bildiğimiz tek şey Harwin Sertel'in esirinin meydan okumasından çok etkilendiği ve onun hayatını bağışlayıp tuz karısı olarak almayı teklif ettiğidir. Lady Agnes, "Kılıcını içime sokmanı, aletini içime sokmanı tercih ederim," diye cevap verdi. Harwin Sertel onun dileğini yerine getirdi. Lady Blackwood'un ordusunun bozguna uğratılması, Nehir Lordslarının demir donlulara karşı direnişinin sonunu getirdi. Ama savaşın sonu olmadı. Çünkü istila haberi sonunda uzaktaki fırtına burnundaki kral Eric Durrandon'a ulaşmıştı. Güçlü bir ordu toplayan fırtına kralı düşmanla buluşmak için kuzeye koştu. Bu genç kral demir adamlarla mücadele etmeye o kadar hevesliydi ki kısa sürede kendi yük katarını geride bıraktı. Ve bu, Eric'in kara suyu geçip her kalenin kendisine kapandığını ve ne yiyecek ne de yem bulabildiği, sadece yanan kasabalar ve kararmış tarlalar bulduğunda öğrendiği vahim bir hataydı. Nehir lordlarının çoğu o zamana kadar demir adamlara katılmıştı. Lordslar Goodbrook, Peach ve Wypren'in komutası altında kara suyu geçtiler ve yavaş hareket eden yük katarı nehre ulaşmadan önce Kral Eric'in artçı muhafızlarını kaçırtıp erzaklarını ele geçirdiler. Böylece Lothar Bracken, Theo Sheldon ve bir dizi başka nehir lordunun da kendisine katıldığı adil pazarda Harwin Sertel'in karşısına tökezleyen, açlıktan ölmek üzere olan bir fırtına toprakları ordusu çıkmıştı. Kral Eric'in düşmanlarının yarısı kadar savaşçısı vardı. Ama adamları günlerce yürümekten yorulmuş, kafası karışmış ve moralleri bozuktu. Ve kralları çok geçmeden hem inatçı hem de kararsız olduğunu gösterdi. Savaş birleştiğinde sonuç fırtına diyarları için sarsıcı bir yenilgi oldu.
Eric katliamdan kurtuldu ama iki erkek kardeşi çatışmada öldü ve Fırtına Burnu'nun üç dişli mızrak toprakları üzerindeki hakimiyeti ani, kanlı bir şekilde sona erdi. Söylendiğine göre nehir topraklarında pek çok küçük halk bu haberi duyunca sevinirken, cesaretlenen lordslar da bölgede dağınık halde bulunan birkaç küçük fırtına topraklı garnizonuna karşı ayaklanarak onları kovmuş ya da kılıçtan geçirmiş. Tarihçilerin bize söylediğine göre Taşlı Sep'teki çanlar bir gün ve bir gece boyunca çaldı ve şarkıcılar ile dilenci kardeşler, üç dişli mızrağın insanlarının bir kez daha kendi kendilerinin efendisi olduklarını ilan etmek için kasaba kasaba dolaştı. Ancak bu kutlamalar kısa ömürlü oldu. Özellikle Taşçit hakkında Lord Lothar Bracken'ın fırtına topraklarından kovulduktan sonra Sertel'in onu kral yapacağı inancıyla demir doğumlularla ortak bir amaç edindiği söylenir. Ancak bu iddiayı destekleyen hiçbir yazılı kanıt yoktur. Pek olası görünmüyor. Harwin Hoare taç dağıtacak türden bir adam değildi. 3. Arlan Durrandon'ın 300 yıl önce yaptığı gibi Harwin nehir topraklarını kendisi için talep etti. Yanında savaşmış olan nehir lordsları bir efendiyi diğeriyle değiştirmekten başka bir şey yapmamışlardı. Ve yeni efendileri eskisinden daha sert, daha acımasız ve daha titizdi. 6 ay sonra Sertel'e karşı ayaklanmaya çalıştığında Lothar Bracken bu dersi ilk öğrenenler arasındaydı. Sadece birkaç küçük lord onun sancağı altında toplandı ve Kral Harwin onu tamamen ezdi. Önce Taşçit'i yağmaladı, sonra onu değersizleştirdi ve Lord Bracken'ı bir yılın büyük bir kısmında açlıktan ölürken bir karga kafesine astı. Daha sonraki yıllarda Kral Eric iki kez Karasu'yu geçmeye ve kaybettiğini geri almaya çalıştı. Ancak başarılı olamadı. En büyük oğlu ve halefi Kral 5. Arlan da denedi ve bu girişiminde öldü. Harwin Sertel, nehir topraklarını kendi ölümüne kadar yönetecekti. Birçok tuz karısından birinin zevkini alırken 64 yaşında yatakta öldü. Oğlu ve torunu da sırayla onun yerine geçerek demir doğumluların üç dişli mızrak halkları üzerindeki acımasız hakimiyetini sürdürdüler. Harwin'in torunu Kara Harren hayatının çoğunu nehir topraklarında kendi adını taşıyacak devasa kaleyi inşa ederek geçirdi ve Demir Adalara nadiren geri döndü. Fatih Aegon karaya çıkıp Harren ve Hoare hanesine son verdiğinde işler böyleydi. Demir doğumluların nehir toprakları üzerindeki egemenliği Harrenhal'u yutan soykırımla sona erdi. Daha sonra Aegon, Nehirova'dan Edmyn Tully'yi Targaryenlar adına üç dişli mızrağın azam lordu ilan ederek ilk nehir lordu olarak atadı ve diğer nehir lordslarını da vasallara indirdi. Krallığı kendisi için korudu. Westeros'ta Aegon'dan başka kral olamazdı. Nehir Toprakları bölümünün sonu.